Evet sevgili gençler. Bugün DLS oynayacağız. Daha fazla DLS Clash Royale videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın. Öyle sormak istediğiniz sorular da varsa kendi tanıt vesaire çekinmeden sorun, yorumlara yazın. Bugün online oynayacağız bakalım. Nasıl bir maç geçecek aramızda. GS 1905 Galatasaray rakip herhalde.
Ah, this Dream League live match is taking place. They're both strong teams, but who will come away victorious? Goes up as we start the match.
Kingsley Coman, Neres, Neres al topu, Rafael Leao, De Winter, Zaniolo, Zaniolo'dan güzel bir pas, Williams, Mbappe, Mbappe topu alırım ben diyor, topu kaptırırım diyor ve topu alırım ben diyor.
That's good link-up play. Perfectly executed.
Ve faul.
Tackle there.
Aynen öyle, faul. Şöyle bir şu çeksek de nereye atıyorsun ya?
The keeper.
Mbappe ben serbest vuruş kullanamam ben diyor. Atamam diyor, gol atamam diyor.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Güzel bir Kingsley Coman'a pas.
He's got the ball at his feet. And he's one-on-one with the keeper.
La oğlum ya, nasıl direkt ya?
Off the woodwork. So close. Now it's Vinicius.
Ya nereye atıyorsun? Gerizekalı mısın sen?
Gone out of
Geldim ya işte, niye kaleden çıkıyor?
short throw.
Oo kanka sen ne yaptın ya? Güzel dönme hareketiyle.
Pepe.
İşte böyle adamı hoplatırlar.
He's taking the ball out wide.
De Winter,
Zaniolo in possession.
Zaniolo,
Nicely played.
ya Di Maria,
Well put down.
Kingsley Coman'a, Mbappe, Williams Junior. O Williams Junior gidiyor.
Oh, it's likely to beat the keeper.
Ya abi ya.
The shot has gone wide.
Kaleci Oblak.
Mbappe.
Williams Junior.
Great dribbling.
Hemen top aldı ya.
He failed to connect with that.
Dışarı mı taç? Hadi taç taç taç. Yok, taç olmadı maalesef.
Now it's Vinicius.
Spence. Neres. İlk yarı bitti arkadaşlar.
The net in the first half. Will we see goals in the second?
İkinci maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar keyifler nasıl? İyisinizdir inşallah. Şimdi. Hadi hadi başlat ya. O bütün oyuncuları değiştirmiş.
Ah, good passing on display.
Ya abi nereye atıyorsun ya? Kör müsün orada? Osman almış rakip.
This is Rashford. Surely now!
Of çok güzel.
Surely now!
Aşırı güzel.
Oh, great goalkeeping.
Kalecimiz güzel ya. O, Alisson.
Whipped in.
Cancelo.
Cancelo right forward.
Oo Cancelo ne yapıyorsun sen?
He has a crack from distance.
Kanka.
That's gone well into the crowd. A missed opportunity.
Rafael Leao. Zaniolo.
Their passing has been so accurate.
Neres. Ya oha ya. Gerizekalı mısın sen?
Intercept.
Toptan kaçıyor ya. Alisson.
And it's back to the keeper.
Güzel bir pas. Kingsley Coman'a. Coman ilerliyor. Coman topu aldı mı? Aldı.
Coman has it.
Ve gol.
Mbappe.
Ve Mbappe.
Good work there to get on the score sheet.
Çok güzel bir gol.
The manager will hope that form continues.
Müthiş bir gol. Mbappe'den.
The players are eager to get the game going again. Played back to the goalkeeper.
Alisson, Alisson, Alisson.
Salah.
O topu aldı. Aynen öyle.
Alisson collects. Just get into this game.
Offside.
They need to press higher upfield to start creating chances again.
Zaniolo.
Really good possession here.
Vinicius Junior. Ya nereye atıyorsun ya?
The goal now could change the game. There's still time to salvage it.
Bak şimdi kaleci burada çıkmaz, görüyor musun? Bomboş yerlerde çıkar, burada çıkmaz.
Mbappe.
Hadi be Kingsley Coman.
And not looking for more goals, just keeping possession.
Aha. Vinicius Junior. Ah, kalecinin üstüne yaptı gerizekalı ya.
He's headed the ball forward.
Oho. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, tamam tamam.
Quick sub could work wonders for the team. Players play.
Rafael Leao sakatlanmış.
Hope he's not too badly injured.
Rashford. Oğlum. Rafael Leao'nun burada ne işi var? Lan dur. Ama şey bakmadıydım ya. Sanırım hatırlamıyorum ama.
Coming on to replace the injured player.
Takıma bakmamıştım ya.
And he's launched the ball into the box.
Çok güzel. Çok güzel.
This team will have to try harder to get past him.
Good. Neres. İlk önce açtığında bak bitirdi ya.
Today, there wasn't much in it.
Şaka gibi.
The opposition made it count when it mattered.
Kalecimiz maçın adamı. Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, takım bakalım. Şöyle bir ilk 11'de tamam. Haydi bakalım haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi bakalım haydi bakalım haydi.
Each other today in this Dream League fixture. Who will come out on top?
Ronaldo, Tonali,
What will be the outcome of today's game?
Dybala, Kounde, Tonali.
Now it's Tonali. Long shot. It's Ronaldo.
Efsane bir gol. Arkadaşlar füze füze Cristiano Ronaldo'dan.
Pick up some momentum for another goal.
Kaydettim sinirleniyor. Efsane bir gol. Şuna bakın. Müthiş. 3 dakika 3 daha.
Gabriel. And it's Ronaldo.
Ya faul falan yok ya. Oyun yapma falan diyormuşum.
Shown him a yellow card. He'll have discipline.
Aa, kalecileri getirdi.
Player has plenty to take in.
Kalecisini getirdi. Niye getirmedi? Çıkarttı ki?
Can a goal come from this chance?
Ha. Hadi hadi hadi.
It's back and a level.
Oha. O nasıl bir gol lan?
Determined work from the player and his team to get them back into the game.
Güzel attı ya vallahi billahi.
Great dribbling. Tries his luck from distance.
Onun sonra lan çok güzel gol diyecektim ya.
Oh, still shaking. He slid for the ball, but missed.
Lan Allah belanızı.
Great determination.
Çok güzel gol diyecektim.
Zaniolo in possession. Now it's Tonali.
Dybala. Oha bu olmadı, bu olmadı.
Ah, that's out of play.
Bu bayağı uçtu. Gülüyor. Tonali. Lan ne yapıyorsunuz ya? Dybala.
They're moving the ball around so well.
Tonali.
Tries a long shot.
Ya Allah kahretsin ya.
Right, was on target.
Nice, played it long.
Di Lorenzo, Tonali, Dembele.
Here's Dembele.
Corner, corner. Di Marco.
Sterling.
Raheem Sterling. Ha ne oldu lan?
What a finish.
Artist yapacaktın şimdi. Taç. Şöyle bir Dembele.
Long throw.
Aha. Dembele koş ya Dembele.
Gabriel.
Çok güzel.
Good clearance. He really got behind that.
Bırak bitirme sakın hakem.
He has a crack from distance.
Ya Allah kahretsin ya.
That sailed wide of the goal. We're at the halfway point.
Tamam ilk yarı bitirdim.
It's 1-1 and with still so much to play for.
Oyuncu değişikliği yapalım. Nunez'i alalım bari. Şuradan dur. Arkadaşlar niye hep aynı kadroyla oynuyorsun diyorsanız yani hep aynı oyuncular. Bilmiyorum. <laughs> Diğerleriyle de oynarız yani. Ya oynamadım forvet'te olsun, Immobile olsun. Değişik değişik oyuncular olsun.
Passed well.
Yani ne yapacak sanki?
He failed to connect with that tackle. Is this the moment?
Aha 2-1 yaptı arkadaşlar.
The manager will already be pleased with his effort on the goal.
Uf, çok kötü duruma düştüm şu an.
Let's hope for more of the same. That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Defansa yattı.
Here's Ronaldo.
Ya abi dalga mı geçiyorsun ya?
It looks like the manager has some changes in mind. Team are looking so relaxed on the ball.
2-2 yapmam lazım benim.
A missed challenge there. He dribbles the ball forward.
Çok güzel. Lan top alsanıza. Hepsi gerizekalılar ya.
Pedri in possession and moving forward at pace.
Ha 3-1 yaptı.
Goal for Mbappe.
Of.
He's scored a brace. Here's a replay of that great goal.
İzliyor. Çok uyuz oldum. Gerizekalılar.
And it's Ronaldo. It's not been a great game for them so far.
Hadi. Lan gerisi ne yapıyor Ronaldo ya?
They'll hope to grab a goal back here. And the coach has changed Things round.
Tamam. Çok güzel, çok güzel. 3-2.
He whipped that corner into the danger area.
Koundé Winter.
What a goal.
3-2.
Gabriel.
Bak hele şey yatıyor ya. Defansa.
Looking to keep the ball. It looks like they're going to win the game.
Ronaldo aldı.
He's speeding down the wing now. Is this the moment? Well, the keeper was well beaten.
Çok güzel. <laughs> Direkten döndü. Hadi Mbappe. Koş, sana güveniyorum.
Here's Ronaldo.
Mbappe bak gol atmadan gelmeyin. Sakın.
Mbappe. His team will have to try harder to get past him.
Ya abi.
Oh, there's an opening here. And it's there.
Yes be. Yes be. 3-3.
He scored right at the death.
Yes be. Darwin Núñez. 3-3.
Want to replay this moment again and again. Much needed goal.
3-3. Yes be.
It looks like there's just 2 minutes of stoppage time. Oh, not long left at all.
Muhteşem geri dönüş arkadaşlar. 3-1'den. Ne oldu?
Getting his hat-trick.
Ne oldu kanki, ne oldu?
Managers taking him off the pitch.
Ha ne oldu yani şimdi?
Pablo Mari with the ball.
Faul faul. Oo kanka ne yapıyorsun?
Mistake already. It's going to be a free kick.
Şöyle bir. Ya abi orta açtım ya. 90 dakikanın sonu.
It's time. They're going to play an extra 20 minutes, and it's still anyone's game.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
The passing has been so accurate. Mbappe! He was good, but the keeper reacted quickly.
Ye hadi be. Korner.
That one swung into the box.
Şimdi sakin oynuyoruz.
Now it's Tonali.
Faul. Oo kanka faul ya. Hadi hadi.
And his shot is blocked.
Korner mi? Aynen öyle, korner. Kornerden gol attıydık az önce.
Dybala to take it.
Koundé'ye.
It's Nunez. Fancies his chances from here. Hard saves.
Kalecileri aldı. Penaltılara gidecek sanırım bu maç.
Helps it on.
Hadi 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 uzaklaştırın şu topu. Zaniolo çok güzel. Ya Zaniolo ya.
What a chance!
Tamam, çok güzel korner.
Keeper blocks the shot.
Bu topu uzaklaştırsak ilk yarı bitecek. Kalecileri atıyor.
Maybe this taker can do something different.
Atmıyormuş.
Keeper stopped it.
Çok güzel, çok güzel, tamam. Hadi hadi hadi.
Subs are coming on and changes are being made.
3-3.
New taker will stand over this corner.
Pedri. Gayet güzel.
Well, the players are warming up on the touchline. Is it time for a change? Excellent defending to block the shot.
Yes be. Yeni korner ama maçı bitirse daha iyi olur. Tut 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 tut. Tutsana.
He should be doing better there.
Oh. Oha. Boş yere atamadı neredeyse.
No goal. Let's see how close it was.
İlk yarı bitirdi arkadaşlar. Bitir lan artık ya. Bak şimdi bitirdi işte. Şimdi değişiklik yapalım. Lukaku. Herkes yorulmuş ya. Rashford. Herkes yorulmuş. Ne yapacak bir şey yok.
Second period of extra time is now underway. Let's see if these fresh legs can make any difference in the final 15 minutes.
Oynayacağız. Kaleci yerine pas. Ve touch.
Throw in here.
Defender.
Safety first, back to the goalkeeper.
<laughs> Güzel bir faul yaptık Zaniolo'da.
Here.
İki sarıdan kırmızı gördü Zaniolo.
Oh, he's let his teammates down. It's a second yellow, and he's off.
Mari. Kalecileriyle geldi.
It looks like another player's going to take it. This game could go either way, but there's
Tamam. Çok güzel.
Alisson, fantastic stop. Well read.
Lan Allah şu topu alalım.
Alır topu şunu.
They're so comfortable in possession.
Neyse ben de kalecisi. Hadi be. Oha. Tamam, iyi oyundu.
Surely now. It's in. They scored a goal.
Oha. Çok güzel bir geri dönüş.
He'll be beaming after getting the potential match-winning goal.
Çok güzel bir geri dönüş arkadaşlar.
Can they hold on to this lead though? Players can finally relax.
Müthişti.
They went all out.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.